Sen istersen kızarmışları ye de ben bunu yerim.
Dur bakayım be. Gerçekten bakayım lezzetine. Çünkü mayalı yaptık ya. O şimdi benim dikkatimi çekiyor. Mayalı nasıl olacak diye. Feryal senin yerine de yiyorum arkadaşım.
Yumuşak olmuştur.
Ondan ye benim yerime. Ben kızarmıştan yiyeceğim. Lastik mi?
Yok, yumuşacıktır.
Acaba ben de gurme mi olsam ne yapayım? <laughs> Programlara katılsam mı acaba?
Aydın kadar gurme olursun sen de.
Aydın ne yapıyor? Şaplata şaplata yiyor. Ben böyle lezzeti alıyorum.
Biraz daha yemen lazım. Biraz daha ye. Bir iki yıl daha ye.
Şişeceğim diye korkuyorum. Zaten Emine Sultan'la çalışa çalışa biraz şiştim Allah'a çok şükür.
Yok, bu kadardan gurme olamazsın sen daha.
Olmaz mı? Ama çok güzel olmuş ya ekran başı.
Tabii.
Siz bilirsiniz yani.
Tat dedik, bitir demedik.
Siz bilirsiniz. Sen devam et, anlat şimdi. <laughs>
Güzel olmuş, beğendim. O büyümüştüler ya, kendilerini çektiler, tekrar küçüldüler. Hı, afiyet olsun. <laughs>
Hadi buyurun.
Evet, hemen buyuralım. Yağ mantısı yaptık efendim bugün. Yağ mantının içinde 2 adet yumurta, 1 kahve fincanı yoğurt, 1 tutam tuz, yarım paket yaş maya, 1 su bardağı su, aldığı kadar un kullandık ve bu saymış olduğumuz malzemelerle hamurumuzu mayaladık.
Şey daha güzel olmuş. Bizim haşlama daha güzel. Kafi.
Ben 10 dakika kadar beklettim. Evde ise eğer yarım saat dinlendirelim hamurumuzu. Ve içi içinde 250 gram kıyma, 1 adet soğanın rendesini, tuz, karabiber, pul biber ilavesi yaptık. İç harcını hazırladık ve kabaran hamurumuzu tezgahımızda açtıktan sonra kare kare olarak kestik ve içine hazırladığımız harçtan koyduk ve kapatarak yağda kızarttık. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve salçalı sosuyla birlikte servis yaptık. Salçalı sos için ben bir kaşık salça tereyağı kullandım. Arzu ederseniz değişik soslarla da servis yapabilirsiniz.
Harika, bitti mi?
Portakallı havuç reçeli yaptık efendim.
Afiyet olsun abi.
6 adet iri olanından havuç kullandık. 4 adet portakalın suyunu, bir portakal, 1 su bardağı su, 5 su bardağı toz şeker, yarım limon suyu kullandık. Öncelikle rendelemiş olduğumuz havuçları kabımıza aldık uygun bir pişirme kabına. Üzerine şekerini, portakal suyunu, limon suyunu ve ben biraz da portakalın kabuğundan rendeledim. İyice pişirdikten sonra rengi kristal rengini aldıktan sonra da kavanozumuza koyduk. Soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra servis yapacağız.
Evet, ellerine sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Hep aklımda şey kalmıştır. Emine abla bu mantının ne o suyunu ne de kullanabiliriz?
Çorba.
Çorba.
Tabii.
Ne çorbası mesela?
Yani tavuk çorbası yapabilirsin. Etli bir su olduğu için çok güzel olur. Sade bir un çorbası yapıp kullanabilirsin. Sebze çorbası yaparsın, kullanırsın. Yani makarnanın suyunu bile hem lezzet verir.
Hı.
Her anlamda kullanabilirsin. Ben çorba yapıyorum.
Her anlamda kullan.
Mesela mantı yaptıktan sonra hemen bir adet yumurta çırpıyorum.
Tamam.
Sen çırpma, ben çırp.
Ben çırpıyorum elimle şu an. Sen bana hayal ettir.
<laughs> Bir adet yumurta, biraz un katıyorum içerisine.
Un da kattım içine.